Zombie Apocalypse.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasıl video çekebilirsiniz onu size göstereceğim. Şimdi buraya siz Apoversoft yazın. Apoversoft, bir dakika. Apoversoft yazın. Zaten çıktı. Ee, buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bunu Start Recording ya indiriyorsunuz. Sonra zaten indirilenlerden geliyor abi. Buraya geliyor. Zaten kurulacaktır. Siz ne e, siz bir video çektiniz mesela. Sizinki belgelerden Apoversoft'a kaydolacaktır. Ben video olarak kaydettim. Bak görmüş olduğunuz gibi burada videom hazır. Nasıl bir de videoyu yayınlayabilirsiniz onu size göstereceğim. Şimdi bir YouTube'a gelelim. YouTube'a gelelim. Bir dakika şunu bir şöyle yapalım. Lan gitsene. Heh. Tamam. Ee, bir dakika şunu. En iyi kayıt programı Apoversoft. Zaten buraya video yükle var. Videoyu yükledikten sonra ben size anlattığım gibi video nere, nere hangi klasöre kaydolmuşsa oradan seçip yükleyebilirsiniz. Ee, intro nasıl yapılır onu da göstereceğim. Sizinki belki belgelere kaydolmuştur. Bak belki diyorum. Apoversoft var. Sizinki buraya kaydolmuştur. Benimki video olarak kaydoldu. Zaten görmüş olduğunuz gibi ben bir sürü video çektim. Evet arkadaşlar, size yardımcı olabilmişsem kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Hadi bay bay. Oğlum gel lan.